Merhaba arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Çarşıya gidiyoruz.
Evet Metin abi bizi çarşıya götürüyor. Ben bugün Mercado'yu gezeceğim.
Mercado Municipal.
Municipal yani başkent marketi mi? Ne oluyor? Türkçesi?
Ee, e, merke- merkez market, merkez market, e, merkez çarşısı.
Merkez. Merkez çarşısı. Evet.
Öyle. E, bunlara göre tarihi bir yer. 300-400 yıllık bir yer.
Evet.
Tarihi var, gelmiş geçmişi var.
Şimdi bugün orada bir şeyler deneyeceğim.
Öyle.
Yemekler yemeye çalışacağım. Ee, tehlikeli mi abi video çekmemde çok sorun yaşar mıyım?
İçeride bir şey yok.
İçeride bir şey yok. Çıktığımda
Telefonu eline bile vurmamanı tavsiye ederim.
tamam.
Ee, ben bile herkesi tanıdığım halde, hırsızları dahi tanıdığım halde ee, dört sefer orada soyguna teşebbüse uğradım.
Hmm.
Teşebbüse uğradım. Sonra hatta gittim o hırsızlara dedim manyak mısınız benim telefonumu çalıyorsunuz diye azarlamak durumunda kaldım.
Evet. Şöyle yolları göstereyim size biraz da.
Çünkü çalıyorken arkadan çalıyorlar ya. Arkadan çalmaya çalışıyorlar ya.
Evet.
Bu sebepten dolayı. Burası Avenida Morumbi. Şu an bu girdiğimiz bu Avenida e, 8 kilometre uzunluğunda.
Hmm.
Bu cadde 8 kilometre uzunluğunda abi.
Çok güzelmiş.
E, İstanbul Etiler Bebek gibi bir yer gibi düşün.
Evet.
Nasıl düşünürseniz.
Hoca.
Bu caddede Çankaya var. Yani Çankaya demek istedim Başbakanlık binası ve vali binası var.
Ha, güzelmiş.
Önemli kılan bir de zenginlerin mühitlerin oturduğu yer. Burada ayrıca da Aile teyzemizin yeri var.
Mercedesler. Aile mi?
He.
Ay.
Aile ablamızın yeri var burada. Aile ablamızın lokantası var burada.
Hmm.
Ha bak.
Türk mü?
Yok Lübnanlı.
Lübnan.
He.
Sokaklar çok güzelmiş bu arada.
Evet, buranın güzel güzel aldanıp da her yer güzel olduğunu düşünmeyin.
Evet.
Sadece burası böyle.
Metin abi buranın adı neydi?
Yavaş yavaş. Buranın adı Mercado Municipal Legumes. Yani Legumes'in adı zebze yeşillik yani.
Ee, bir de Japonca bir şey yazıyor dışarıda.
E o burayı yapan kişinin adı.
Hmm.
Ama iki dolar. Falan da basit.
Çok güzel. Bu arada burada inanılmaz Japon var.
Hı. Alma. Bak fiyatı görüyor musun abi?
Hı hı.
10 real. 10 real para birimi.
Hı.
Ama 2 dolar.
Yani 3 2 dolar. Okey.
Evet çok pahalı abi.
Hı hı. Burada ürünler var. Yumurta ne kadarmış? Yumurta kartela Duzia. 10, 10 tane, 20 tane. Çok güzel.
İnşallah.
Hmm.
Tamam tamam. Ele, ele youtuber, meu primo.
Temiz.
Meu primo, ele não sabe português.
Can I record it?
啊，S 是
Hı hı.
Ele, você vende o quê?
文件 S，
Esse o quê? Lanche?
男士意思，男士是的，男士意思那个是的。
Lanche China?
Neymiş?
Abi sokak yemeği, bre- e, Çin'in sokak yemeği bu.
Tamam.
Ekmek arası dürüm satıyor.
Ne var içinde?
İşte valor quanto? Valor?
S S S，
Ah,
Hmm.
哎，S carne，呃，porco carne porco。
ah beleza.
Evet, domuz eti.
Nós não pode comer porco.
Pork.
Müslümanım. Şişe, obrigado, şişe.
Thank you.
Abi domuz satıyorlarmış.
Aynen.
Domuz çorbası gibi bir şey ekmek arası.
Bunlar ne abi?
Abi bak.
Şu.
Abi bu, bu zaten şu.
Evet.
Bundan adını valla ben ne yapıyorum?
Adı ne?
Oi, tudo bem moça? Esse como chama? Ha?
Como chama.
Valla gördün mü bak bunlar Türkiye'de yoktur.
Ne bunlar?
Bak bunlar Türkiye'de yoktur. Türkiye'de olmayanlar bak bunlar.
Amar Azedo.
Bunlar Türkiye'de olmayanlar görüyor musun abi?
İsimleri ne acaba?
Bak bu çok güzel abi. Yeşillik abi. Bu salataya koyuyorsun yeşillik.
Taze soğan gibi mi?
Yok abi. Çimen gibi.
Çimen gibi.
Çimen gibi mantar.
Mantarımız okey.
4 dolar hıyarın kilosu abi.
Salata. 4 dolar.
4 dolar hıyarın kilosu.
Şurada da değişik ürünler var.
Gel abi. Başka değişik ne var? Gel abi. Bak bunlar patates, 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 cincirli.
Yeşil patates mi bu?
Bu şu şu abi.
Şu şu.
Ama patatesgiller ailesinden abicim.
Hı hı. Bu nedir?
Abi bunun içini yiyorlar abicim. Kabuğunu ayırıyorsun, içini yiyorsun abi.
Hmm.
Pişiriyorsun tabii yemek yok.
Güzel.
Bak abi, şu buranın meşhur. Bu da coração abi, coração.
Hı hı. Croissant var.
Bugün bunu yapacağım evde.
Evde yapacaksın. O şey profiterol gibi mi?
Yok.
Değil mi?
Peynir, hı? Peynirli ekmek.
Peynirli ekmek. Ha, güzel.
Peynirli ekmek abi. Bu da içi tavuklu peynirli ekmek. O seis, seis pão, por favor.
Hepsinden bir denemeye çalışayım. Şu an marketin içindeyiz.
Seis.
Marketin içinde bir de ekmekler var.
Assadinha, por favor, obrigado. Assadinha, querida. Assada. Obrigado. Assadinha.
Burada da kekler falan var.
Deus abençoe, tá? Abraço.
Şimdi bir de marketteki suları göstereyim. Su, küçük su 1.60 real. Yani 3.5 ile çarpıyoruz? 5. Bunlar da cipsler. Doritos fiyatları 9. 9, 20, 30 lira yani şu cips. Cipsler 30 lira. Çok güzel. Dolaplarda da küçük küçük şeyler var ama şunları asla yemeyin dedi Metin abi. Ona güveniyorum.
35 TL.
35 TL şivep.
Bir buçuk liralık chips. Chips.
Burada da atıştırmalıklar var.
Abi sütün fiyatını göster abi.
10 lira falan. Süt Leko 6 20 lira falan.
Belki biraz uygun olabilir. Evet.
Sütler böyle. Dondurmalar da burada Algida değil. Kibon var.
O da Algida'nın firması abi.
Aynen. Bunların hepsi evet.
Yine Fransız ürünü.
Dondurmalarda böyle değişik değişik şeyler de var. Evet. Şu an o Municipal Mercado'ya mı geldik? Evet çok güzelmiş.
Burası çok pahalıymış arkadaşlar. Yiyorlar mı yiyorlar ama.
Bu ne lan?
What is this?
Bu ne? Aa tütünmüş abi.
Tütün. Çok ilginç.
He sarma tütünmüş abi. Ha?
Hmm. Unico. Cipsler falan var. O etçi var yanında. Bakın kurutulmuş etler. Kurutulmuş etler.
E, ama hep domuz bunlar. Hepsi domuz.
Hmm. Bu Picado.
Burada en çok bunu yiyorlar abi. Bak neredeyse 2 dolar abi.
Ne bu?
Bakla abi siyah fasulye.
Bakla.
Siyah fasulye. Her türlü fasulyemiz var abi. Her renk var.
Hmm.
Sarı, kırmızı, beyaz her taraf var.
Simsiyah. Tuzlanmış etler var.
Evet.
Çok güzel. Zeytinler var.
Bu balık bunlar abi. Bakalya.
Bunlar da kurutulmuş balık mı?
Bunlar e, somon balığı abi. Bakalya.
Hmm. Zeytinler de var. Çok güzel. O peynirlere bak. Peynirler de efsaneymiş. O baharatçımız da var. Etler böyle çırılçıplak satılıyor arkadaşlar. Boi Feliz. Böyle çok büyük bir pazardayız. Ama epey pahalı buralar öyle diyor. Porco Feliz. Mutlu domuz. Ö- öyle mi? Mutlu domuz.
Evet.
Çok güzel. Mağazalar.
Abi burada kilosu 50 dolardan başlıyor meyvenin kilosu.
Meyvelerimiz.
Professor, tudo bom?
Ee, 50 dolardan başlıyor. Muito obrigado.
Fruto hoje?
No, jejum.
Oi?
Jejum não pode comer.
Quer levar tâmara?
Mas não pode, jejum. Já comprei, comprei 10 quilos.
10 quilos?
É, comprei 10 quilos. Meu parente, meu primo.
A- adı ne onun?
É.
Primo?
É.
Você sabe que ele gosta de homem, né?
Eu sei, viado.
Bunun adı adı, adı ne bunun? Meyvenin?
Maracuja.
Bu passion fruit diyorlar.
Passion fruit.
Aynen marakuja.
Ha evet.
Burada portakal
Maracujanın kardeşi abi.
Ha. Bu gaza getirenlerden ha?
Evet abi.
Şu olur çok güzel olur. Hadi meyve deneyelim. Şimdi bunlar
Passion fruit, mar marakuja silvestre diyorlar burada.
Esse aqui, irmão.
Hmm, direkt böyle hmm.
Bu Amazonya'dan geliyor. Amazonya'nın.
Kabuğuyla mı yiyoruz?
Sadece içini
İçini.
İçini
iç direkt kafaya dik.
İç.
Bitir abi sen de. Vereyim ben şöyle. Geldi mi abi?
Aman Allah'ım çok güzel bir şey.
Evet. Marakuja. Bana
Favori meyvemi göstereyim ben sana. Benim en sevdiğim meyve bu.
Bu bu ne?
Atemoya diyorlar burada.
Atamoya. Bana verme abi abiye versek.
Yemeyeceğim abi.
Evet, teşekkür ederim.
Genişlet. Asemoya.
Bekle üstüne biraz limon sık.
Atamoya.
Şunu atayım mı?
Yok. Onu çöpe at abi. Onu limon sıkacaksın abi. Limonsuz yenmez abi.
Limonla güzel oluyor bak. Şimdi yiyebilirsin.
Tamam. Ye. İçinde çekirdekleri var dikkat et.
Nasıl abi? Bu çok faydalı bir meyve. Kalbe malbe. Ciğer, böbrek, dalak her şey geliyor abi on numara.
Çok orijinal bir meyve.
Evet zaten her yüzde yüz orijinal bunların hepsi. Ve hepsi organik. Bunlar Amazonlardan geliyor çoğu.
Böyle değişik dışı enginara benziyor.
Evet.
Ama içi çok güzel.
Ya şu şu bunun kardeşleri de var daha bak burada böyle.
Ya bir de ejder meyvesini deneyelim. Bizim burada üç tane ejder meyvesi var. Beyazı var, kırmızısı var, bir de sarısı var. Bu sarısı.
Aç abi.
Lezzetli olanı sarısı.
Hmm.
Ben kırmızısını da beyazını da fazla sevmem ama sarısı güzel. Metin abi sen de bunun tadına bir bak.
Eyvallah. Bak abi bunu bunu dene abi. Bu çok güzel oluyor.
Hurmayla çileği bir arada yedin mi?
Yok içemedim.
Yedi şimdi yiyorsun abi bak. Olay bu abi.
Hadi bakalım.
Bak abi.
Bunu aslında şeyle yiyeceksin. Peynirle.
Peynir mi?
A- Aynen peynirle daha güzel olur.
Yani ye abi şimdi. Gel abi.
Şimdi hurma ve çilek deniyoruz birlikte.
İkisini bir arada ye. Nasıl?
Baya harikaymış ya.
Çilek de güzel.
Nasıl keşfettiniz bunu abi?
İşte deneye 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 keşfediliyor ya.
Metin abiyle şimdi arabaya geldik. Peynir ekmek öğle yemeği yapacağız efsane.
Bu sabah yiyeyim abi.
Sabah yemeğimiz. <laughs> Kahvaltımız doğru. Biz şivepsimiz var. Ne kadar aldık şimdi abi bunları biz? Şu peyniri.
Ne kadar? Buna bir dolar verdim ekmeğe abi.
Hı hı.
Altı ekmeğe bir dolar verdim. Altı adet ama küçük ekmek bak.
Hı hı. Küçük ekmek. Şu- El kadar.
Abi içi boş. 20 gram yok.
Hmm.
20 gram yok abicim. Bak içi boş.
6 tanesi 1 dolar.
He.
Tamam. Peynir ne kadar da?
Peynir abi. Peynir abi. Abi burada yazıyor. Kilosu kilosu 10 dolar abicim.
Hı hı.
Kilosu 10 dolar abicim.
Şimdi iki buçuk dolara 2 5 bir buçuk dolar.
150 dolar. Yüz- E, bunu e, bir buçuk dolar. Evet bu da 2 dolar.
O da 2 dolar. Bir buçuk bir buçuk.
Ya bardak vereceğim abicim.
Aynen. 2 iki buçuk.
Arkadan.
Evet. Bugün kahvaltımız iki buçuk oradan iki de şey desen dört buçuk dolar. Yani 80 lira.
Evet abi burada normal abi.
Evet 80 lira. Peynir, ekmek, gazoz yiyoruz. Brezilya'da kahvaltı yani yemek yemek aslında çok pahalı. Diğer şeylerde de pahalı ama Türkiye bu kadar şey olduğu için <laughs> bize pahalı geliyor. Bize afiyet olsun.
Bize normal geliyor abi.
Evet. Evet, pasajlara geldik. Şimdi böyle bir buz parmak gibi bir şey var. Ne abi bunun adı?
Bu meyve abi. Meyve ezmesi.
Ezme mi?
Evet meyve ezmesi.
Ha, doğal yani.
Tabii doğal abi meyve çekiyorlar abi.
Süt falan.
Süt, süt, meyve.
Hmm. Hmm, güzelmiş.
Sonra dolduruyorlar.
Bunu böyle
Ama yüzde sekseni meyve kesinlikle.
hmm. Arkadaşlar yerken de dışında plastik var. İçindekini çekiyoruz. Çok tuhaf durduğunun farkındayım ama lezzetli bayağı.
Şöyle, şöyle diyorsun abi. Şöyle diyorsun.